Ahmet Yesevi'deki otobüs hatlarından şikayetçi misiniz?
Evet, 26'dan şikayetçiyim.
Neden şikayetçisiniz?
Valla bu kış böyle tansiyonum yükseldi. Gidecektim hastaneye 500 yataklıya. Ya, çok geç geldiler. 40 dakika beklediğimi biliyorum. İnan ki yalan da yok. Ada abdestimden duruyorum. Aa, çok yani böyle şeyim, şikayetçiyim yani. 26'ya hep biniyorum. Tırsa daha iyi olur. Hani biri gelir biri gider en azından. Yani gerçekten böyle çaresiz kaldım ve ağlayarak eve döndüm. Valla büyük olsa daha iyi olur. Yani küçükler sığmıyor. Bir de şeyden şikayetçiyim. Çok böyle kalabalık geliyorlar. Bazen de bilmiyor. Bazen de bilmiyor yani.
Ya ben şu an bir yandan şikayetçiyim, bir yandan şikayetçi değilim. Yani neden dersen şu an 26'nın durağında tam ben de Ahmet Yesevi'de oturuyorum. Ben de yıllardır bu platformda çalıştığım için hani bir yandan hak veriyorum, bir yandan hak vermiyorum. Çünkü böyle bir şey var. 26'nın güzergahı uzun. Tamam belki 10 dakika 15 dakika bir molaları var adamların. Belki onu da yani dinlenme gibi konular da olmuyor. Şimdi böyle bir şey de var kademede. Yani bilemedin belki yüzlerce araba var. Tamir edecek arabalar da var. Yani bir an önce yetkililer, yani buradan yetkililere sesleniyorum. Demek istediğim nokta sadece kademedeki araçların yapılmasını rica ediyorum. Çünkü yani biz burada halk olarak mağdur kalıyoruz. Ben bazen otogara gidiyorum. Uzun yol muavin olduğum için. Bazen durakta bekliyorum. Yarım saat, 40 dakika, 25 dakika bekliyorum. Ama şahsen gidip şoförle tartışmıyorum. Yani sadece bu yetkililerin olan bir şey. Sadece ricamdır. Tamir etsinler, sefere çıkarsınlar arabalarını. Çünkü o kadar alım var ki Belsan'da. Alım yapıldığı halde bile arabalar sefere çıkmıyor. Gerçekten çıkmıyor. Bak galiba bir hafta 10 güne kadar yine alım olacakmış. Sizden ricam, yetkililere sesleniyorum. Buradan özellikle de Abbas Yavuz'a sesleniyorum. Şanlıurfa Belsan müdürüne sesleniyorum. Abbas Yavuz. Sadece ricamız var. Halk mağdur kalmasın. 26'nın bir an önce düzelmesi lazım.
Şikayetçiyim tabii ki. Ben geçen gün oğlum hastaydı. 500 yataklı hastanesine gidecekti. Yarım saat bekledi. Çok kızgın bir halde eve döndü. Ve çok geç geliyorlar. Biz şikayetçiyiz yani. Artırılmalı tabii ki. Çünkü böyle az olduğu zaman otobüsler de geç geliyor. Biz de hasta halimizde duraklarda çok bekliyoruz. 20 numara ve 20, 26. Bir şikayetçiyiz yani. Artırsınlar tabii ki, biz istiyoruz artırılmasını. Çünkü böyle az olduğu zaman geç de geliyorlar yani.
Evet, şikayetçiyiz. Geç geliyor. Çok müşteri parası yoktur. Gene indiriyor. O yasaktır indirmek.
Ne söyleyeyim işte, o yetkiler duysunlar, sıkıştırsınlar onları, ceza versinler. Tabii çıkartmalıysa daha iyi olur. 15 dakikada gelse gene iyi ama var ki yarım saat kalıyor.
Hem de nasıl, hem de nasıl yani öyle oluyor ki yarım saat bir otobüs bekliyoruz ve özellikle de Ahmet Yesevi'nin yani ulaşım problemi çok, sıkıntısı büyük. Yani büyüklerimizden rica ediyoruz bunu 10 dakikaya veya 8 dakikaya düşürürse iyi olur. Artı bir de ne kadar küçük minibüs varsa artı bir de klima yok. Sıcaktan yani bunalıyoruz içerisinde, sanki banyoya giriyoruz. O kadar derecede yani kötü bir durumda. Yani belediyemizden istihanımız, ricamız, istiyoruz ki bu gibi şeylere bir el atsınlar. Bu otobüsleri bir düzeltsinler. Bu klimalara bir dikkat etsinler. Yani hadi biz diyelim bazı içindeki şoför arkadaşları görüyoruz. İnan ki yani kendimizden fazla onlara üzülüyoruz. Hani diyelim ki biz 10 dakika 15 dakika bir yolculuk yapıyoruz. Şoför arkadaşlar belki yani akşama kadar üzerindeler yani onları gördükçe daha da üzülüyor. Tabii ki muhakkak. Şimdi otobüs sayısı artırılırsa artı daha güzel olur. Çünkü niye? 15-20 dakikada bir geliyor. Bir durakta otobüs doluyor. Öbür durakta izdiham oluyor. Yani vatandaş üst üste biniyor.